Merhabalar arkadaşlar. Görevde yükselme e, süreci malumunuz YÖK'ün e, duyurusuyla birlikte başladı. Yaklaşık yetmiş üniversite herhalde e, gördüğüm kadarıyla farklı ünvanlarda e, görevde yükselme sınavını açmış. Dolayısıyla e, artık bu sınavlara yönelik bir hedefleri olanların da e, konu başlıkları da gördüğünüz üzere ilan edildi. Yavaş yavaş hazırlanması gerekiyor. Biz geçen sene kendi üniversitemizde yapmış olduğumuz e, sınavda sınava girecek arkadaşlara yönelik bir eğitim süreci yapmıştık. Oldukça da başarılı bir e, sınav dönemi geçirdi arkadaşlarımız. O eğitim videolarından faydalanabilirsiniz. E, bunların ilgi görmesiyle birlikte biz de içerik oluşturmaya devam ediyoruz. Şimdi e, böyle ara ara küçük bilgilendirmeler de yapacağız. Bunun adını da hap bilgi koyduk. Yani hani mevzuatta olan bazı hususları daha iyi anlatmak e, gayesiyle. Bunlardan birisi de rektör ve rektör yardımcılarının görev süresiyle ilgili bir durum var. E, aslında açık ama bazen kafa karıştırabiliyor. E, biliyorsunuz rektör e, atamaları önceden e, seçimle oluyordu. Yani üniversitelerde öğretim üyeleri, e, profesör olan öğretim üyeleri aday oluyor. Öğretim üyeleri oy kullanıyor. İşte altı aday seçime giriyor. Daha doğrusu sıralanıyor. E, bunlardan üçü YÖK Genel Kurulu tarafından Cumhurbaşkanı'na sunuluyor. Cumhurbaşkanı da e, bunlardan birisini atıyordu. Şimdi e, iki bin on sekiz yılında yapılan düzenleme ile rektör atamaları doğrudan Cumhurbaşkanı tarafından gerçekleştiriliyor. Tabii öncesinde bir YÖK tarafından yapılan duyuruyla birlikte bir başvuru usulü, bir mülakat yöntemi var ama e, Cumhurbaşkanı buradan doğrudan atama yetkisini kullanabiliyor. E, dolayısıyla devlet ve vakıf üniversitelerinde rektör Cumhurbaşkanınca atanıyor. Sadece e, Vakıf Yükseköğretim Kurumu'ndaki rektör atamaları mütevelli heyetin teklifi üzerine yapılıyor. E, burada bir teklif olayı var. Bu teklife uyulup uyulmaması da yine Cumhurbaşkanı'nın yetkisinde. Rektör bildiğiniz üzere üniversitenin tüzel kişiliğini temsil ediyor. Ee, yaş haddi altmış yedi öğretim üyelerinde olduğu gibi. Ancak örneğin altmış altı yaşında atanmış bir kişi görev süresi sona erene kadar, yani dört yıllık görev süresi sona erene kadar çalışabiliyor. Şimdi e, bu iki bin on altı yılında rektör yardımcılarının görev süresiyle ilgili bir düzenleme yapıldı. E, burada Açık bir şekilde e, rektörün kendi rektörlük görev süresiyle sınırlı olmak kaydıyla bir rektör yardımcısı seçebiliyor. Bildiğiniz üzere üniversitelerdeki akademik teşkilat yönetmeliğinde rektör yardımcılarının rektör tarafından beş yıl için atanacağına dair bir düzenleme var. Tabii bu çok eski bir düzenleme. Ee, daha sonra kanunda bu e, durumu gidermek anlamında rektör yardımcılarının görev süresini rektörün görev süresiyle sınırlı olarak belirlemiş. Önceki yıllarda, önceki sınav dönemlerinde üniversitelerde akademik teşkilat yönetmeliği de YÖK'ün görevde yükselme konu başlıkları arasında vardı. Ancak bu son sınavda üniversitelerde akademik teşkilat yönetmeliğini e, konu baştan çıkartmış. Bunun sebebi de büyük ihtimal artık e, üniversitelerde akademik teşkilat yönetmeliğinin değişme zamanının gelmesinden kaynaklı olabilir. Çünkü bu düzen, bu örnek bahsettiğimiz husus bile e, bu yönetmeliğin artık çok uygulanabilir e, olmadığını bizlere gösteriyor. E, burada bir örnek de verdik tabloda. Örneğin on sekiz Mayıs işte iki bin yirmi dört tarihinde rektörlük görevine atanan rektörün görev süresi üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine ekli üç sayılı cetvele göre dört yıl olarak belirlenmiştir. Dolayısıyla rektörün görev süresi iki bin yirmi sekiz yılında dolacaktır. Ama rektör göreve gelir gelmez hemen bir rektör yardımcısı atamak zorunda değil. Görev süresinin içerisinde bir rektör yardımcısı ataması yapabilir, atadığı kişiyi değiştirebilir. Bu yetkiye haiz olduğu için örneğin yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde göreve atayacağı bir rektör yardımcısının görev süresi de kendi e, görev süresiyle eşdeğerdir. Yani onun da görev süresi e, rektörün bittiği an, rektörün görevi bittiği an otomatikman biter. Dolayısıyla hani sınavda böyle bir soru gelir mi gelmez mi e, bilemeyiz ama rektör yardımcılarının görev süresi kaç yıldır e, diye bir soru gelirse burada e, herhangi bir işte üç yıl, dört yıl, beş yıl bir şey demeden rektörün görev süresiyle sınırlıdır seçeneğini işaretlemek gerekiyor. E, bir yandan YÖK'ün üniversitelerde akademik teşkilat yönetmeliğini de e, kapsam dışı tutması bu sınavda oldukça iyi olmuş. E, çünkü dediğim gibi birçok hükmü e, şu an uygulanabilir düzeyde değil. Halen e, orada mesela rektörün e, seçimiyle, seçimle göre geldiğine dair bir e, düzenleme yer alıyor. Burada bir de şu bilgiyi verelim. E, rektörün görev süresi dört yıl. E, bu üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde düzenleniyor. Ancak e, işleyişte şöyle, e, dört yılın bitmesine yakın E, YÖK tarafından bir duyuru yapılıyor. Genelde bir ay önceden bu duyuru yapılıyor. İşte bir çağrı yapılıyor. Şu üniversiteye rektör ataması yapılacaktır. YÖK'ün sayfasında örneklerini görebilirsiniz. Ee, işte başvuracak adaylar şu mail adresine başvurularını göndersin diye. Tabii orada yapılan değerlendirme süresi, işte ondan sonra Cumhurbaşkanlığı makamına arz edilmesi, Cumhurbaşkanlığı makamının bunu değerlendirmesi süreçleri uzatabiliyor. Yani dört yılda, dört yılın sonunda hemen bir rektör ataması gerçekleşmiyor. Zaten Cumhurbaşkanlığı, yine üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre de bu çok güncel olmayan üniversitelerde akademik teşkilat yönetmeliği yeni rektör ataması yapılana kadar mevcut rektörün görev süresi devam ediyor. Yani dört buçuk yıl, geçtiğimiz günlerde bir üniversitemizin mesela beş ay, altı ay rektör ataması beklediği oldu. Dolayısıyla hani bu da işleyişle alakalı bir durum. Ee, genel olarak bu konuyla ilgili bir kısa bilgi vermek istedik. Ee, yeni e, videolarla, yeni içeriklerle inşallah devam edeceğiz.